Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere LED adaptörün bağlanışını göstereceğim. Öncelikle bu üst kapağını açmamız lazım LED adaptörün. Evet. Bizim işimiz olan kısım şurası. Şurada 5 tane gördüğünüz gibi bağlantı noktası var. Biz oraları kullanacağız. Burayı kullanabilmek için üzerinde bir tane plastik kapak oluyor. O plastik kapağı açmamız lazım. Bir de üzerinde bu bağlantıların hangi bağlantı olduğu yazıyor. Bakın çıkardığım kapakta yazıyor. Burası önemli. Bu LN'ye fişten aldığımız 220 voltu bağlayacağız. Bu V eksi ve V artı yazan noktada da LED'leri bağlayacağız. LED'in bağlantılarını da buraya bağlayacağız. Şimdi LED'imizi alıyoruz. Şu şekilde bir LED'imiz var. LED'de kırmızı olan kablo artı olur. Yani bu çoğu elektrik bağlantısında bu şekilde olur. Kırmızı olan artı, siyah olan eksi olur. Kırmızı olanı kapağın üzerinde yazdığı gibi bakın V artı V eksi yazıyor. Yani şu sondan iki tanesi. V artı olana kırmızı olan kabloyu bağlayacağız. V eksi olana da siyah olan kabloyu bağlayacağız. En sağdaki V artı. Vidamızı biraz gevşetiyoruz. Kırmızı kabloyu buraya bağlıyoruz.
V eksiye de siyah kablomuzu aynı şekilde gevşetiyoruz vidamızı. Kabloyu araya takıyoruz. Ve vidamızı sıkıyoruz. Şimdi yine kapağın üzerinde ledimizi bağladık adaptöre. Şimdi de 220 volt gelen fişi kablolarını nereye bağlayacağımız göstereceğim. Bu LN'ye bağlayacağız. Gelen kablolardan hangisini hangisine bağladığınız pek önemli değil. Onun için şu şekilde bir fişimiz olacak. Hemen göstereyim size. Şu şekilde prize takılacak bir ucu var. Arka tarafında da şu şekilde iki tane gelen kablo var. Bu kablolardan birisini L'ye birisini N'ye bağlayacağız. Dediğim gibi pek farkı yok bunların. Şimdi bu LN'yi de gevşetiyoruz. Şimdi de kablolarımızı oraya bağlıyoruz. Vidaları fazla sıkıp da yerlerini öldürmeyin. Sıkıntı yaşarsınız daha sonra. Şimdi bağlantılarımız tamam. Üst kapağını kapattıktan sonra işimiz bitiyor. Şimdi denemek amaçlı ben gösterdiğim şu kabloların ucu olan bu fişi prize takıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi bağlantımız tamamdır. LED'imiz çalıştı. Sizlere de kolay gelsin. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayalım.